Herkese merhabalar arkadaşlar tekrardan. Devam ediyor videomuz. Yapıyorum. Ona bir şey şu an hazırlıyorum. Sadece su içebiliyor mu? Hayır. Bu arada bizim küçük çocuğumuzun büyümüş hali. Çok güzel bir hali. Gel bakalım, kapat şimdi. Duyuluyor. Aferin. Nasıl yaptın acaba hop? Gel bakalım, seni ilk önce odaya götürelim. Şöyle burada bir kontrol edelim de karnını. Karnında hiçbir şey yok. Gayet sağlıklısın. Tamam. Şimdi ne yapsam? Bunu birine giydirelim şimdi. Bu olmaz. Bunu olmaz. Buradan birini seçelim. Bu da olmaz. Bu olur. Bu yatsın şuraya şöyle. Hazır bir şekilde. Evet, ben şurada onun karnına bakalım. Hiçbir şey sorun yoksa bu ilacı iç. Neden hiç korkmuyorsun değil mi sen? Hayır, hiç korkmuyorum. Tamam, o zaman yapıyorum. <gasps> Hiçbir şey demedi. Çok şaşırdım. Ağlamadı da. Şimdi bir ne yapsam yok sanırım. Uyusun mu? Pış, onların etkisiyle uyudu. Ben onu en iyisi odasına gö- odaya götüreyim. Pardon hanımefendi, kalkabilir misiniz? Bir çocuk geldi de. Tamam, zaten doğum odası bu tarafta. Ay çok pardon. Başka katta. Gelebilir misiniz siz buraya? Ee, çok pardon. Çok pardon. Neredeydi o işaret? Çok pardon. Ee, bir şey, bir şey değil. Sağ olun. Tamam. Hadi ben gideyim. Hadi ben gittim. Şimdi ayıcıklı serumlu şeyimizi alalım. Biz kaçıncı partiye çekiyoruz hala onu bilmiyorum arkadaşlar. Yatıracağım şimdi onu oraya. Gel gel. Hop, bunu buraya takalım. Tavşanlı serum olsun. Bu kadar tatlı bir çocuğa bence olur sadece. Bling. Şöyle. Uyuyacağım. Sürdük. Oldu. Sıradaki de yapılacak kişi.
Gizli kameramızı şuraya koyalım. Kimse görmüyor bu gizli kamerayı. Ama bu sefer abla biraz yarısını abla yarısını çocuk yaptıracak. İlk abla. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Pardon, birazcık acıdı da. Şey, bir şey olmaz. Tamam. Bir şey olmaz. İğne. Tamam tamam tamam, hadi hadi gel. İşte böyle arkadaşlar. <laughs> Evet, devam ediyor. Pardon, kalkabilir misin? Kalkabilir misin? Tabii. Buna tavşanın serumuna değişelim. Bununla değişelim. Bunu da bununla değişelim. Bunu buraya takalım. Büyüklerin serumu bu. Şimdi büyüklere takacağız. Götürüyorum. Şu anda ihtimalen bunu buraya maalesef oturtturacağım. Ve koluna serumu takacağım bitene kadar. Maalesef böyle oldu arkadaşlar. Ama ben bunu alt kata indireceğim şimdi sütle birlikte. Çocuğunu doğuracak ya. İndiriyorum şu an alt kata. Ay, bir şey çıktı daha da. Neyse, bu katta mıydı acaba? Hiç hatırlamıyorum. Heh, bu kattaydı, evet. Evet, getirdim onu odasına. Doğum yapmak için odasına getirdim. Emziğini koyuyorum buraya. Sütünü, mamasını. Buraya. Kız mı erkek mi bilmiyorum. Onun hazırlığını yaptık. Ay, ateşi yükseliyor. Ya senin ateşin yükseliyor galiba. Hadi alarm. Alarm çalıyor. Hemen. Geliyor efendim. Hanımefendi, size ilacını getirdim. Ateş ölçeriniz neredeydi? kırk üç derece. Böyle olması birazcık normal. Ama ilaç içmeli, içmemeli. Ama şimdi içiriyorum ben. Ateşi yükseldiği için biraz. Tamam. Şimdi bebek. Doğursan hayırlı olsun. Erkek çocuğumuz oldu. Ne, erkek çocuk mu doğdu? Yaşasın. Ay, mutluluk. Gurur duyuyorum kendimle. Al bakalım.
Zeynep bana çıkart bunu tak hadi. No no no, bunu ben mi doğurdum gerçekten mi? Bebeğin ateşine bakalım. İyi. Doktor, doktor baksana. Lambaları yaksana. Yeni eğitimli olan bakamaz. Ben yeni eğitimli miyim? Hayır. Çok iyi olan hemşiremiz gelsin bir kontrol etsin. Bu da hemşire yani ya. Siz isterseniz bir, bir üst kata çıkın. Benle birlikte. Bebeğiniz ağlar şimdi. Ben onun için yanımıza alıyorum gerekli olanları. Sadece gerekli olan biberon. Bir de süt. Siz bir de su taşıyabilir misiniz? Tabii taşırım, sağ olun. Teşekkürler. Rica ederim, ne demek, gelin. Burası birazcık soğuk da bebekler için. O yüzden çıkacağız. Yanımıza iğneyi de alalım da gidelim öyle. Alalım iğneyi yanımıza. Çocuğum durdunuz, hayır. İkinci kata iniyorum o zaman. Cing cing. Asansör aşağı hareket ediyor. Du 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 du. Du du du. Geldik. İlk önce bakalım. Kontrol edeceğiz bebeğimizi. Gel buraya koy sen onu. Önce sizin karnınıza bakalım. Hiçbir şey yok. Sizin ışın görmemeniz gerek. Şimdi bebeğin ağzına bakalım. Ağzını aç bakayım bebiş. Aa. Tamam, karnına bakalım. Bir şey var mı? Birazcık yukarılara, birazcık aşağılara. Hiçbir şey yok. Şimdi sıra bebekte. Hiçbir şey yok. Baktık. Siz şimdi lütfen öbür tarafa gidin. Tekerlekli sandalyeyle ben sizi götüreyim. Siz şurada bekleyin lütfen. Artık bir şey yiyin. Hmm, hello baby şeyine bakın siz. Ay, çöpe attım. Bunu yiyin siz. Bu hapı. Şimdi yiyor olursunuz biraz. Sonra sıradaki deyince gelirsiniz. Sıradaki lütfen. Çocuğunuzla gurur duyuyorsunuz değil mi? Evet, çok gurur duyuyorum bu çocukla. Ama bu benim çocuğum değil. Hayır hayır, senin çocuğun bak. Hayır çocuğum. Aa, benim iki tane çocuğum var. İkisini de kontrol edecekler. Koyalım. Sizi başka odaya koyacağız. Buradaki bu odaya ama yine merak etmeyin. Pardon, sizin kız bir çocuğu varmış. Ne? Onun kızı öyle çiçek.
Biz size şaka yaptık, gelin. Sizi başka odaya götüreceğiz birazdan. Ama ben bebeğine ihtiyacı olanları aldım. İğneniz de yanınızda. Burada zaten bakıcımız var. Ben sizle geliyorum. Bakıcı kim? Bakıcımız da bu. Yeni bakıcı. Çantasını da burada. Ben veriyorum eşyalarını. Buyur. Sağ olun. Wow, neler almış bu böyle? Ayakkabı almış bir tane. Sağ ol, giyeyim. Bak bak bak, neler var. Su almış, bak bak bak, çok güzel. Nerede pardon da? Ben görmedim. Görmedik. Tamam o zaman su gelmemiştir. Eline falan bakalım senin. Sizin elinizde bir şey. Bu yapılmış iğne. Ha, güldüm. Bu bebeği yapılacak. Annesi yaptık. Küçük kız yapalım. Buyurun, bu sizin iğneniz. Zaten ben burada hiç yapılmamış bir iğne buldum. Suyumuz da buradaymış ha. Neyse. Koyuyoruz suyumuzu. Şimdi bunu içeceğim ben. Bu iki devam sütü çünkü biz çocuğa bir veriyoruz kıza. Ha, bu dökülmüyor doğru ya. Ha, dökülmüyormuş bu gerçekten. Benimki o biberon için değilmiş. Bu bana uygun. Döküyorum. Bebeğe su içiriyoruz. Pss, doldurduk. Alabilirsin bebiş. Mamam. Siz de birlikte gidebiliriz. Çok sağlıklı ama haberiniz olsun. Bakıcımız da çok güzel bakmış. Biz yanımıza şimdi alalım şunları. Yanımıza lazım olanları alalım biz. Siz söyleyin alacaklarınızı. Bunu alacaksınız. Evet. Bir de size böyle bir şey vereceğim. Böyle bir paket. Sağ olun. Bir de devam sütünü alayım ben. Bir de parfüm sıkarım. Üçüncü kata çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Şimdi devam ediyorum videoma. Eline sıkıyorum şu an. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar. Sıkıyorum. Mika Baby ama bu. Gel bakalım, bu senin olmalı. Parıl parıl yapacak seni. Pırıl pırıl pardon. Yapacağım. Bunlar çok parıl parıl oluyor böyle. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyor videomuz. Çok güzel bir şekilde devam ediyor. Hmm. Ha, biz bu odaya gelecektik değil mi? Ne için gelecektik? Bebeğe emzik almak için. Ama bebeğin emziği nerede? Buradaymış. Hello Baby şeyin kitabına bakabilir. Hmm, bakın bebeğin emziği. dokuz derece, otuz sekiz derece. Senin ateşin kaç bakalım mı? Hı hı. Gayet normal benim de gayet aynı. Var ama aynı. Bakayım kitabıma. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Ama birinci katta çok komik bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Bitti sanmayın.
Evet arkadaşlar. Dördüncü numara.
Bay bay arkadaşlar.